Bugün Türkiye'miz bölücü terör faaliyetlerinin kurucu önder Abdullah Öcalan tarafından de barış ve demokratik toplum çağrısı açıklamasıyla PKK'nın feshi, silahların bırakılması kararı alınmış. Bu da 12 Mayıs'ta kongreyle de 12. kongreyle de kabul edilerek uygulamaya geçmiştir. Bu önemli bir adımdır. Türkiye'nin teröre son vermesinin bir başlangıcıdır. Bundan sonra demokratikleşme süreci ve insan hakları çerçevesinde güçlenerek Türkiye'yi terörsüz Türkiye olarak kalıcı ekonomik büyüme, sosyal gelişme ve milli bütünleşme açısından da büyük güçlü bir süper güç olma yolunun hedef olarak kabulünün de önemli bir anlayışının, ruhun başlangıcıdır.
Erdoğan PKK'nın kostüm değiştirmiş, maske takmış, karakter nakli yapmış bir parçası, bir yüzü, bir çehresidir. Erdoğan Kandil süsü, İmralı limanı, Oslo masasıdır. Bize göre artık Erdoğan eşittir Öcalan'dır. Ez cümle diyebilirim ki Erdoğan milletin değil, PKK'nın, HDP'nin, IŞİD'in, Barzani'nin, İsrail'in, Ermenistan'ın, Rum emellerinin, Lord planlarının, şark meselesinin, Haçlı hesaplarının adamı ve taşeronudur.